Size Accu-Chek FastClix parmak delme cihazını nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Bu parmak delme cihazı sayesinde lansetleri tek tek değiştirmenize gerek yok. Kullanımı çok daha kolay. Öncelikle cihazın içine bir adet Accu-Chek FastClix lanset tamburu yerleştirmelisiniz. Her bir tamburda kullanıma hazır 6 adet lanset bulunur. Yani cihazınıza bir adet tambur yerleştirdiğinizde aslında 6 adet lanset yerleştirmiş olursunuz. Parmak delme cihazının kapağını çıkarın. Yeni lanset tamburunun beyaz ucu cihazın içerisine doğru girecek şekilde yerleştirin. Tamburu bastırarak yerine oturmasını sağlayın. Bu kısım önemli. 6 lansetin tamamını kullanmadan lanset tamburunu yerinden çıkarmayın. Bir kez çıkarıldıktan sonra lanset tamburu tekrar kullanılamaz. Çıkarılan tamburun üzerinde buradaki gibi kırmızı bir şerit görünür. Parmak delme cihazının kapağını tekrar yerine takın. Bir sonraki adım kalemin delme derinliğinin cildinize göre ayarlanmasıdır. Kapağı çevirerek istenen derinlik ayarını seçebilirsiniz. Cihazı ilk kez kullanıyorsanız 2 numaralı derinlik ile başlamanız önerilir. Cildinize en uygun derinlik ayarını bulabilmek için birkaç kez deneme yapmanız gerekebilir. Cihazı kullanmak için sadece tetik butonunu aşağıya doğru bastırmanız yeterlidir. İşte böyle. Lanset tetiklenir ve cildi deler. Her bir kan şekeri testi sonrası yeni bir lansete geçmeniz gerekir. Parmak delme cihazının yan tarafındaki yeni lanset hazırlama kolunu dayanak noktasına kadar sağa ve sola çekerek yeni lanseti kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Pencerenin içindeki sayının bir azaldığını göreceksiniz. Bu size kaç tane kullanılabilir lansetiniz kaldığını gösterir. Göstergede bir sayısını gördüğünüzde bu kalan son lanseti kullandığınız anlamına gelir. Onu da kullandıktan sonra lanset tamburunu değiştirmeniz gerekir. Cihazı her kullanımınızda yeni bir lansete geçmeyi unutmayın.